Yani şimdi geçen bayram bu bayramdan daha çok iyiydi. Çok iyiydi. Yani bu bayram fazla karabalık yok, yoğunluğu yok yani. Hepsi kısa yol. Hani Antep'e, Adana, Mersin tarafına çok giden var. Hani İstanbul'a da millet mecbur olmasa gidemiyor. Yani şimdi her şeye zam Sayın Bey, yakıta zam. Yakıt şu an 50 milyon para. 50 milyon para olduğu için bir tesise gidiyorsun, bir yemek yiyorsun 500 milyon. Vatandaş 3 kişi binerse otobüse giderse 6 milyar para yapıyor. Eskide indirim vardı mesela. Ucuzluk vardı her şeyde. Otobüs 1 milyara, 1,5, 1 milyar 200, 1 milyar 300'e kadar da İstanbul taşıyorduk. Şu an vatandaş gidemiyor. Herkes mağdur olmuş. Hani bilmiyorum, sesimizi kime de duysak da sesimizi kimse duymuyor. Senin gibi benim gibi vatandaş gidemiyor. Tatile gidemiyor yani ya. Adam eskide kendine burada otobüse binir gidiyordu, Antep'te kendine geziydi. Alışverişini yapıyordu, kendine kendine tekrar Diyarbakır'a geliyordu. Şimdi gidemiyor eskide. Kimse gidemiyor yani eskisi gibi. Hani eskisine göre eskide bayram daha çok yoğunluğu vardı, karabalık vardı. Şu an fazla eskisi gibi değil yani. Her şeye zam olduğu için kimse gidemiyor yani. Komik bir şimdi. Ya çözüm yeni yetkililere sesleniyor. Eski sisteme göre gelseler çok iyi olur.
Eydanî beriya wî tişkê tune bû. Ana qerebalix pe eydê da pe eydanî da çêdibe. Çend roj heftekî dey ro 15 roj ewa devam dike. Mîna berê eydê berê ninin ha. Berê ana van eydan kêmasî pir ha. Henî hene ekonomî wan jî xirab e. Henî hene jî özel erebê wan hene bi özel erebê xwe diçin tên. Ew jî heye. Yani çi hebe yansıtmışê sektora me dike. Gava tişt buha dibe millet fazla xwe nade ser otobozan. Pirê wan jî bi otoboz bi erebeyê xwe özel ereba xwe diçin tên.
Vallahi yoğunluk yok. Eski bayramlara göre şu anda pek bir verim alamıyoruz. Eskiden biz günlük araç lüks Fırat Turizm olarak Elazığ Malatya'ya çıkardığımız araç sayımız 30-40 iken bu bayram zaten ilk 3 gündür bir şey yok. Bugün son günü malumunuz, yarın mesai açılıyor. Çok aşırı derecede bir yoğunluk bekliyorduk. Yani bayram dönüşleri 30 servis çıkarıyorduk. Ama bu bayram öyle bir şey yok. Şu anda günün yarısı bitmek üzere. Çıkardığımız araç sayısı 9. Genelde tatil verilmedi bir defa. Tatil olmadı. 9 günlük tatil her Kurban Bayramı'nda genelde veriyorduk. Bu öğretmenlerin sınav sürecinden ötürü tatil verilmedi. O yüzden bir de öğrenci de yok. Ondan ziyade işin en püf noktası fiyat. Artık Yol biletleri eskisi gibi hesaplı gelmiyor öğrenciye. Yani bir aile, bir emekli olan bir ailenin öğrenci okutabilmesi günümüzün şartlarında biliyorsunuz hemen hemen imkansız gibi bir şey. O yüzden insanlar artık öğrenci olarak yılda 3 defa gidip gelmesi gereken öğrenciler bunu 1'e düşürmüş. Yani geçen bayram gelen bu bayram gelmiyor. Öğrencilere bir şey yapabilirler. Yani bize bir destek verirlerse biz de öğrencilere o desteği sağlayabiliriz.
Valla gözlemim eski bayramlara nazaran daha düşük. Yani fazla yolcu yok. Bir yoğunluk yok şu anda. Bilet fiyatları yüksek olduğu için imkanlar var. Kendi arabalarıyla gidiyorlar. Uçaklar da ucuz olduğu için uçağı tercih ediyorlar. Önce de 10 tane, şimdi diyelim 5 tane düşmüş. Çözüm elimizde değil. Çözüm Ulaştırma Bakanlığı artık yetkililerde, bizde değil yani. Talebimiz bize mazot ucuz olsun, biletler de ucuz olur. Herkes ona göre yolculuk yapsın. 2000 TL İstanbul. 2000 TL İstanbul kim verebilir? Bir fakir fukara nasıl yolculuk yapsın? 4 kişi bir aile gelse nasıl 10 milyar versin geçsin? Doğru değil mi? Mazot düştüğü zaman bilet de ucuz olur ona göre. Maliyetler yüksek olduğu için otobüsçü de haklıdır. Bir İstanbul'a gidiş geliş 50-60 milyar yakıt yakıyor.
Eski bayrama göre şu anda şu anki yoğunluk yok yani. Yeni yeni başlıyor. Fakat hani bu okulların tatil olması, bayram tatillerinin 4 günden 9 güne çıkarılmamasından dolayı gerçekten de şu anda bir şey var yani, eksiklik var hepimizde. Yani daha yeni yeni mesela o da okula gidenler gelip Urfa, Antep yolcuları olsun, onlarla ilgili çok sıkıntılar yaşıyoruz şu anda. Ekonomiye bağlıyorum ben. Şu anda mesela milyonluk araç getiriyoruz. Araç yenileme oluyor. Umduğumuzu bulamıyoruz. Mesela eski bayramlar gibi değil. Mesela eskiden ek sefer kaldırıyorduk. Şimdi ek sefer kaldıramıyoruz. Niye? Bir aracın dolması için mücadele ediyoruz. O yüzden bir de biraz bu bilet fiyatlarının artmasından tabii ulaştırmanın verdiği fiyata göre biz gidiyoruz. Fakat şu anda umduğumuzu bulamıyoruz yani. 5-6 sefer çıkarıyorduk mesela, ek araç çıkarıyorduk. Şimdi normal kendi seferlerimizi bile zor, araç zor doluyor şu anda yani. Mesela bir bilet fiyatı 2000 lira olduğu için şimdi bir 5 kişilik aile bir 10 tane 5 tane bilet kestiği zaman 10 bin lira tekabül ediyor. Şimdi bir asgari ücretli bir aile mesela maalesef gelip de yolculuk yapabilme şansı yok yani. Bu sene yazki programımızda hiçbir süretle fazla bir beklentimiz yok. Niye diyeceksiniz? Bu fiyatlardan dolayı, bir de bu ekonominin Yükselişinden dolayı biz şu anda böyle beklenti içerisine gitmişiz. Çözüm önerisi şu anda yani devletten bize mesela uçaklara uyguladığı mazot fiyatlarından mesela şey yapıyorlar, ÖTV, KDV indirimi dediğimiz, onları uyguladığı müddetçe biz de vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama parası olan olmayan herkes gelip bizden gerçekten bütün vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. Fakat hani bu ÖTV KDV'lerden dolayı kesinlikle mesela enflasyon dediğimiz enflasyon canavarı, bu enflasyondan dolayı hiçbirimiz hareket edemez duruma gelmişiz yani. Yani 3 sefer, 3 sefer kazanıyoruz diyoruz, 4-5 sefer içeri giriyoruz. Yani bu şekil. Şimdi diyorsunuz ki çok çok bu 15 günlük bir yoğunluk olur. 15 günden sonra kim ne bulduysa yani. Yani bunun için umudumuz bayramlardı. Fakat şu anki bu bayramda da umduğumuzu bulamadık yani.